Hiç merak ettiniz mi? Antik Stoacı filozoflar hayatın kaosuna ve özellikle de etrafımızdaki zorlu insanların yarattığı duygusal çalkantıya karşı nasıl böylesine güçlü bir bağışıklık kazanabilmişler? Onların sanki zihinsel bir zırhları vardı. Başkalarının kendilerine atmaya çalıştığı o negatif enerjiye karşı kendilerini koruyan bir kalkan. Bu sadece eski bir tarih parçası değil. Günümüz dünyasında ister zorlu bir patronla, ister sinir bozucu bir aile üyesiyle, isterse enerjinizi emen herhangi biriyle uğraşıyor olun, hayatınızı dönüştürebilecek pratik bir strateji. Bugün stoik prensipleri zorluklar karşısında gelişmek için nasıl uygulayabileceğinizi, ayrıca narsisistik eğilimleri olan zor karakterlerle nasıl baş edebileceğimizi derinlemesine inceleyeceğiz. Bu sadece başa çıkmaktan çok daha fazlası olacak. Bu huzur, dayanıklılık ve derin bir kişisel özgürlükle dolu bir yaşam inşa etmekle ilgili. Eğer şimdiye kadar başkalarının olumsuzluğu altında ezildiyseniz ya da sadece bu telaşlı dünyada daha dingin bir varoluş arıyorsanız doğru yerdesiniz. Gelin stoacılığın zamansız bilgeliğiyle donanmış olarak bu yolculuğa birlikte çıkalım ve hayatta her ne olursa olsun dinginliğinizi korumanın sırlarını açığa çıkaralım. Narsisistik eğilimleri olan insanlarla baş etmenin yolu onlardan intikam almak ya da onlara zarar vermekle ilgili değil. Tam tersine bu kendi içsel kalenizi güçlendirmek, kendi gücünüzü yeniden kazanmak ve kimsenin ama hiç kimsenin sizin huzurunuzu çalmasına izin vermemekle ilgili. Çünkü önemli olan başınıza gelenler değil, onlara nasıl tepki verdiğinizdir. İlk olarak narsistin hayatınızdaki rolünü en aza indirgemeye çalışın. Bu kavram temel olarak bir çizgi çekmekle ilgili. Ne kadar gücün, özellikle de bir narsistin iç huzurumuzu ve dinginliğimizi etkilemesine izin vereceğimize karar vermekle ilgili. Roma İmparatoru ve Stoacı filozof Marcusaurelius bir zamanlar şöyle demişti. Zihnin üzerinde gücün var, dış dünyadaki olaylar üzerinde değil. Bunu anla, o zaman gerçek gücü bulacaksın. Bu ifade bir narsistle uğraşma zorluğuyla karşılaştığımızda zihnimizde derinlemesine yankılanmalı. Bize gerçek gücümüzün narsisti veya davranışlarını değiştirmekte olmadığını, aksine onlara nasıl tepki verdiğimizi ve nasıl ilişki kurduğumuzu değiştirmekte yattığını hatırlatır. Bir narsistle uğraşma bağlamında gerçekten kontrol edebileceğimiz şey tepkimiz, duygularımız ve onlara ne kadar zihinsel alan tanıdığımızdır. Bu kolay bir görev değildir. Özellikle de duygular yüksek olduğunda ve söz konusu narsistik eğilimleri olan kişi hayatımızda önemli bir rol oynadığında. Bu kişi ister bir aile üyesi, ister bir partner, isterse bir meslektaş olsun fark etmiyor. Seneca bu yaklaşıma uygun bir bilgelik pırıltısı sunar bize. Gerçekte olduğundan daha sık hayalimizde acı çekeriz. Bir narsistle uğraşırken hissettiğimiz endişe ve sıkıntı genellikle onların bir sonraki söyleyecekleri veya yapacaklarına dair korkularımız ve beklentilerimiz tarafından büyütülür.
Seneca'nın içgörüsünü uygulayarak eylemlerinin gerçek etkisiyle zihnimizde yarattığımız ek acı arasındaki farkı öğrenmiş oluruz. Bu bir narsistin yarattığı zorlukları küçümsemez. Aksine en kötü senaryolardan ziyade şimdiki gerçeğe odaklanarak zihinsel alanımızı geri kazanmamızı sağlar. Bunu biraz açalım. Hayal edin, her gün bir sırt çantası taşıyorsunuz ve narsistin her olumsuz etkileşimi, her manipülasyon girişimi, her incitici yorumu bu sırt çantasına bir taş ekliyor. Ağır, yorucu ve sizi yavaşlatıyor. Stoacılık bize şunu öğretir. Bu sırt çantasına taş eklemeyi durdurma gücüne sahibiz. Narsisti değiştiremeyiz ama onların eylemlerinin bizi nasıl etkilemesine izin verdiğimizi değiştirebiliriz. Onların hayatımızdaki rolünü en aza indirmek, odağımızı değiştirmek için bilinçli bir kararla başlar. Bu düşüncelerimizi ve enerjimizi bizi yücelten şeylere ve insanlara, bize neşe ve huzur getiren aktivitelere aktif olarak yönlendirmek anlamına gelir. Bu refahımızı koruyan hem duygusal hem de fiziksel sınırlar yaratmakla ilgili. Bu narsistle etkileşimlerimizi sınırlamayı, konuşmalarımızın doğasını değiştirmeyi, örneğin gri kaya tekniğini uygulayarak, yani sıkıcı ve ilgisiz tepkiler vererek onların manipülasyonlarına zemin hazırlamamayı, hatta bazı durumlarda bağları tamamen koparmayı içerebilir. Fakat bu sürecin duygusal yükünü kabul etmek de son derece önemli. Stoacılık duygularımızı bastırmak anlamına gelmez. Duygularımızı tanımak, onları anlamak ve sonra nasıl ilerleyeceğimiz konusunda rasyonel kararlar vermek anlamına gelir. Eğer narsist bir ebeveyn veya kardeşle uğraşıyorsanız sadece sorunlu bir bireyle uğraşmıyorsunuz. Hak ettiğiniz destekleyici, sevgi dolu ilişkiyi kaybetme acısıyla boğuşuyorsunuz. Bu bir yas biçimidir ve kendinize bu süreci deneyimleme izni vermeniz de son derece önemli. Stoacılığı benimseyerek içsel huzur ve dayanıklılık sığınağımız olan içsel kalemizi güçlendirmeye odaklanmayı öğreniriz. Narsistin hayatımızdaki rolünü en aza indirerek kin tuttuğumuz için onlara soğuk davranmıyoruz. Zihinsel sağlığımıza ve duygusal refahımıza öncelik vermeyi seçiyoruz aslında. Huzurumuzun her şeyden önemli olduğuna ve kimsenin onu rahatsız etmesine izin vermeyeceğimize karar veriyoruz. Unutmayın, incinmek normaldir, yas tutmak normaldir ve yardım almak da normaldir. Önemli olan daha sağlıklı, daha mutlu bir benliğe doğru adım atıyor olmamızdır. Narsisistik eğilimleri olan kişilerle başa çıkmada stoacılığı uygulamak tam da budur. Dinginlikte güç bulmak ve gerçekten önemli olana odaklanma bilincini seçmek. Huzur, mutluluk ve büyümeye. Narsistik eğilimleri olan kişiler genellikle çekicilik, zeka, başarı veya bunların herhangi bir kombinasyonu aracılığıyla bir üstünlük cephesi inşa ederler. Bu cephe sadece gösteriş için değildir. Güvenilirliklerini ve güvensizliklerini görmekten koruyan derinlemesine yerleşmiş bir kimliğin de parçasıdır. Fakat bu cephenin ötesini görmeye ve geçerliliğini sorgulamaya başladığımızda bunu kötü niyetten dolayı yapmıyoruz. Bunun yerine stoik bir gerçeği arama pratiğine katılıyoruz.
İllüzyon katmanlarını soyarak altındaki gerçekliği ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Peki bunu nasıl yaparız? İlk olarak kendimizi stoik kayıtsızlık ilkesine demirlemek önemli. Neyin kontrolümüzde olduğunu ve neyin olmadığını ayırt etmek. Amacımız insanları değiştirmek değil, aksine onlara dair algımızı değiştirmek. Böylece duygularımız ve tepkilerimiz üzerindeki güçlerini de azaltmış oluruz. Narsistin abartılı benlik imajını sergilediğini fark ettiğinizde onlarla doğrudan yüzleşmek veya yıkmaya çalışmak yerine anlatılarını ustaca sorgulamayı seçebilirsiniz. Bu sonuca nasıl ulaştın? Ya da bana bu konuda daha fazla bilgi verebilir misin gibi sorular sormak kadar basit olabilir bu. Bu sorular gerçek merakla ve yargılamadan sorulduğunda narsisti ve etrafındakilerinin iddialarının gerçekliği üzerinde düşünmeye teşvik eder bizi. Fakat buna dikkatli ve özenli bir şekilde yaklaşmak, her şeyden önce kendi güvenliğinizi ve refahınızı sağlamak çok önemli. Stoik felsefe bize iç huzurumuzu bozan çatışmalara girmemeyi öğretir. Bunun yerine dış kışkırtmalardan bağımsız olarak dinginliğimizi ve duygusal dengemizi korumaya çalışmamız gerekiyor. Bu ne zaman müdahale edeceğimizi ve ne zaman geri çekileceğimizi bilmek, her zaman kendi dinginliğimize öncelik vermek anlamına gelir. Narsistin idealize edilmiş benlik amacına hayatınızdaki azalmış önemden bir yerden meydan okumak, şefkatli, çatışmacı olmayan bir şekilde gerçeği aramakla ilgilidir. Bu stoik bilgelik cesaret, adalet ve itidal erdemleriyle rehberlik ederek cephenin arkasındaki gerçeği nazikçe ortaya çıkarır. Bunu yaparak kendi huzurumuzu korur ve aynı zamanda narsiste ne kadar dolaylı olursa olsun kendini yansıtma ve büyüme fırsatı sunarız. Onların maskelerinde çatlaklar yaratırız. İmparatorun yeni elbiseleri masalındaki gibi çıplak gerçeğin ortaya çıkmasına izin veririz. Bu öz farkındalık ve iyileşme yolculuğu pasif bir süreç değildir. Aktif katılım, cesaret ve bazen kendimizle ilgili rahatsız edici gerçeklerle yüzleşme isteği gerektirir. Bu yol narsisistik eğilimleri olan biriyle yüzleşmek veya davranışlarını değiştirmekle ilgili değil aslında. Kendimize, büyümemize ve refahımıza odaklanmakla ilgilidir. Öz farkındalığın ve kişisel erdemin geliştirilmesine, derinlemesine kök salmış olan stoacılık öğretisi terapötik yolculukla mükemmel bir şekilde uyum sağlar. Bizi içimize bakmaya, tepkilerimizi, duygularımızı ve bize rehberlik eden değerleri anlamaya teşvik eder. Hiçbir insan istediği her şeye sahip olma gücüne sahip değildir. Fakat sahip olmadıklarını istememe ve sahip olduklarını neşeyle iyiye kullanma gücüne sahiptir. Bu mevcut sınırlılıklarımızı veya acı noktalarımızı hayatımızda kalıcı unsurlar olarak değil, büyüyebileceğimiz ve öğrenebileceğimiz zorluklar olarak görmek anlamına gelir. Odak noktamızı dışsal doğrulamadan içsel doğrulamaya ve öz şefkate kaydırmakla ilgilidir. Yardım almak bu iç gözlem ve büyüme için bir sığınak sunar. Duygularımızı, deneyimlerimizi ve ilişkilerimizin etkisini yargılanmadan açıkça keşfedebileceğimiz bir alandır.
Buradaki amaç toksik ilişkilerin neden olduğu yaraları iyileştirmek, doğal değerimizi tanımak ve değerimizin bir narsistin veya başka herhangi birinin onayı veya tanınmasına bağlı olmadığını öğrenmektir. Bu süreçte hayatımızı ve seçimlerimizi bilgelik ve cesaret merceğinden inceleyerek bir stoik yansıtma eylemine katılırız. Bu öz inceleme dışsal onay ihtiyacından kopmak için çok önemlidir. Bu adım bağımsızlığımızı ve özerkliğimizi geri kazanmamızı sağlar. Farkındalık geliştirme yolculuğu her zaman kolay değildir. Güvendiklerimizle, korkularımızla yüzleşme ve bilinmeyene adım atma cesareti gerektirir. Yine de acı ve öz şüphe katmanlarını soydukça her zaman orada olan, yeniden keşfedilmeyi ve kutlanmayı bekleyen dirençli, canlı benliği ortaya çıkardığımız için umutla dolu bir yoldur. Stoacılıkta nihai özgürlüğün içinden geldiğini öğreniriz. Bu tutumlarımızı seçme, bilgelik ve şefkatle tepki verme ve gerçek benliğimizi yansıtan bir yaşam sürme özgürlüğüdür. Bu iyileşme ve büyüme süreci dayanıklılığımızın ve değişim kapasitemizin de bir kanıtıdır. Bize karşılaştığımız zorluklar ne olursa olsun içimizden huzur, neşe ve tatmin gücüne sahip olduğumuzu hatırlatır. Stoacılık bize dış olayları veya başkalarının eylemlerini kontrol edemesek de iç dünyamız, düşüncelerimiz, tepkilerimiz ve duygularımız üzerinde mutlak bir kontrole sahip olduğumuzu öğretir. Bu ilke özellikle davranışı genellikle zihinsel huzurumuza doğrudan bir saldırı gibi hissettiren bir narsistle uğraşırken inanılmaz derecede güçlendiricidir. Bunu biraz açalım. Narsist doğası gereği sözleri veya eylemleri aracılığıyla sizi kışkırtmaya, manipüle etmeye ya da huzurunuzu bozmaya çalışabilir. İçgüdüsel tepkimiz hemen karşılık vermek, kendimizi savunmak veya çatışmaya girmek şeklindedir. Fakat stoacılığın alternatif bir yol sunduğu yer de burasıdır. Sakinlik, dinginlik ve bunun içsel yolculuğu. Tepkilerinizi kontrol etmeyi seçmek, duygularınızı bastırmak veya inkar etmekle ilgili değil. Duygularınızı kabul etmek ve sonra nasıl yanıt vermek istediğiniz konusunda bilinçli bir karar vermekle ilgilidir. Bu yanıt vermeden önce bir an duraksamak, nefes almak ve düşünmek anlamına gelir. Hiç yanıt vermemeyi seçmek anlamına da gelebilir bazen. Buradaki anahtar gücünüzün tepkinizde yattığını fark etmektir. Bunu yaparken narsistin kaprislerine merhamet etmiyor, zihinsel alanınızın kapısında bekçilik yapıyorsunuz. Bu strateji pratik ve farkındalık gerektirir. Duygusal tetikleyicilerinizin ve tepkilerinizi belirleyen alışkanlık kalıplarınızın keskin bir farkındalığını geliştirmekle ilgilidir. Düşüncelerinizi ve duygularınızı hemen harekete geçmeden gözlemlemeye bağlılık içerir. Stoik egzersizler, örneğin günlük tutma veya meditatif düşünme burada inanılmaz derecede değerli olabilir. Durumu duygulardan ziyade gerçeklikten bir yerden görmenizi ve değerlerinizle ve huzur arzunuzla uyumlu bir tepki seçmenizi sağlar. Narsistin oyununa katılmayı reddederek meşguliyet ve çatışma yerine sakinliği ve kopukluğu seçerek derinlemesine stoik bir şey yaparsınız. Apati veya tutkudan kurtulma erdemini uygularsınız.
Bu duygu yokluğu değil, rahatsızlık yokluğudur. Kışkırtma karşısında dinginliğinizi koruyarak stoik idealinizi somutlaştırırsınız. Bu yaklaşım pasiflik veya kaçınma ile ilgili değildir. Bu, ben ruhumun efendisiyim, huzurumun koruyucusuyum diyen aktif, bilinçli bir duruştur. Senin eylemlerin ben izin vermedikçe zihnimin kalesine nüfuz edemez demektir. Bu bir bağımsızlık ilanıdır. Gücünüzü geri kazanmaktır ve kendi refahınıza bağlılıktır. Bu stratejiyi benimseyerek sadece kendimizi narsisistik eğilimleri olan birinin davranışlarının olumsuz etkisinden korumakla kalmayız. Aynı zamanda daha derin bir öz farkındalık ve dayanıklılık duygusu geliştiririz. Dünyayı bir sakinlik ve güvence duygusuyla gezmeyi öğreniriz. İç huzurumuzun sarsılmaz olduğunu bilerek yaparız bunu. Bu nihai özgürlüktür. Çevremizdeki dünyaya nasıl tepki vereceğimizi seçme, prensiplerimizle uyumlu yaşama ve karşılaştığımız zorluklar her ne olursa olsun dinginliğimizi koruma özgürlüğü. Kendimize zihinsel alanımızı koruma, tepkilerimizi kontrol etme ve onur, dinginlik ve güçle yaşama gücüne sahip olduğumuzu hatırlatırız. Bu sadece narsistlerle başa çıkmak için bir strateji değil, farkındalıklı, erdemli bir yaşam içinde bir ana şablondur. Stoacılığın bilgeliği iç huzurunuz için sığınağınızdır. Sizin izniniz olmadan hiçbir dış gücün aşamayacağı bir kaledir. Stoacılar gibi tepkilerimizi seçme, zorluklar karşısında dimdik durma ve dinginlik ve dayanıklılık dolu bir yaşam sürdürme gücüne sahibiz. Aradığınız güç dışınızda değil, içinizde kullanılmayı ve beslenmeyi bekliyor. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.